Acı su bu. Yoksa yukarı çalışırsa bu şey yapar demetlerden. Aşıyı tutturmaz bu iş. Burada ağlayacak ağaç. Öyle kesip bekleme falan gerek yok. Olay bitmiştir. Buradan ağlar bu. Kendi kendine. Bir de buradan yağan yağmur suyuna bir tahliye yapalım. Delik atalım. Çok da kurcalarsak zaten şeyler dandik. Olmadı. Şaşarlı. Bu bitti.
O kesmenin ne faydası var şimdi?
Allah izniyle. Bunda bir ismi var da bu acı suyu var cevizde.
Tamam.
Böyle kabukta da bir koku böyle acılık yapar. Bu akacak bu. Bu yukarı çalışınca aşı tutturmaz kalemi. Yakar.
Ha.
Boğar. Ama bunu ben şimdi ne yaptım? Bitirdim bunu. Yukarı çalışmayacak bu demek. Aşağı indiriyor.
Bunun işi bitti mi şimdi?
Bu işi bitti. Bu aşı bu kadar.
Bu dal öbürsü nefes dalı kalacak o.
Bu nefes dalı. Ağacı kurutmamak için, öldürmemek için oradan hayatı ikame ettirecek. Buradan da aşıyı çalıştıracak. Yani 5'te 1'i bunu gidiyor gücün, 5'te 3'ü bunu gidiyor. 5'te 4'ü. O da aşıyı tutturur. Sıkıntı yok.
Bu geçmiş olsun.
Tut. Asistan.
Bu tamam.